La la la.
Aa, bir oyuncak daha çıktı.
Aa, arkadaşım.
Dur ben de bunu oynatayım. Merhaba arkadaşım.
Seni çok merak ediyorum.
Beni merak mı ediyorsun?
Evet.
E ben buradayım işte arkadaşım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum arkadaşım. Ay.
Hadi arkadaşımı buraya getireceğim.
E, beni nereye burada bıraktın? Beni de oraya götür arkadaşımın yanına lütfen.
Al, al bakalım.
Al bakalım. Başka? Arkadaşlarımızı dizdik, onu top da verdik, balon da verdik. Değil mi Yağmur? Arkadaşım, başka ne getiriyorsun bize? Aa! Pinkie Pie da gelmiş.
Seni çok merak ediyorum.
Seni çok merak ediyoruz kedicik. Sakın bir daha kaybolma lütfen. Sonra biz üzülürüz, ağlarız, sensiz kalırız. Oy.
Ben onu evime alacağım.
Evet, Pinkie Pie de özlemiş onu, değil mi Yağmur?
O da bunun altını uyusun.
Evet. Arkadaşlarımız sırayla evden çıkartıyoruz, getiriyoruz, değil mi Yağmur?
Evet bakın.
Aa, bu da Yağmur'un maskesi.
Bu burada kalıyor.
Ha.
Hayır böyle böyle.
Evet, öyle. <laughs> Aferin sana.
Kızlar bakın.
Evet. Kızlar bakın, Yağmur'un maskesini gördünüz mü?
Akşam bu yoktu.
Akşam yok muydu? Vardı ya.
Ama bükün bükün.
He, tamam. Yok muydu? Aa, sen maskesiz...
Ama oyun oynuyorduk oyun.
Evet, sen maskesiz mi kaldın?
Oyun oynuyorduk ya.
Evet.
Üstten çıktı ben. Ama dızdırmış.
Ha. Yırtılmış mı?
Al bakalım benim ayıcığım. Bu senin olmalı. Değil mi? Değil mi benim ayıcığım? Değil mi?
Yağmur, sen kedicikle mi yatıyorsun?
Ha. Evet.
Kediciye masal anlatıyor musun?
Hayır.
Anlatmıyor musun kediciye masal? Neden?
Kitap olarsa anlatardım.
Kitapla mı anlatıyorsun sen?
Hı hı.
Bence kitapsız da anlatabilirsin.
Evet, iki tane istiyormuş.
Hadi anlat, iki tane masal anlat.
Hı?
Bence Rapunzel'i anlat kediciye.
Tamam.
Al kendi yanına kediciyi. Anlat şimdi hadi.
Bir varmış, bir yokmuş. Öyle mi?
Evet.
Bir varmış, bir yokmuş. O zaman bir dost varmış.
Kocaman bir kurt varmış. Hey, sonra?
Bir azanısı üçü varmış.
Üçü varmış.
Rapunzel birbirini çarpacakmış.
Aa.
Annesini de çağıracakmış.
Hey, sonra?
Ama ona abi tatlılarını gitmiş.
Aa.
Sonra aşağıdan iniyorlarmış.
Aşağıdan iniyorlarmış.
Camdan iniyorlarmış.
Rapunzel saçlarını mı uzatıyormuş?
Hı hı.
Evet.
Bir varmış, bir yokmuş. O zaman bir ev varmış.
Kocaman mı?
Hı hı. Bir yokmuş, bir varmış. Bir yokmuş, bir yok, bir varmış. Bir yap dedi. Dedi mi dedicik?
Hayır, kedicik uyumak istiyor. Daha masal bitmedi.
Uyuyor zaten.
Hayır, daha uyumadı. Hey, uyandı, uyandı. Bak bak. Bak bak. Yağmur.
Uyandı.
Bak. Ay, uyandı, uyandı. Uyandı.
Uyudu mu?
Uyanmış, uyanmış kedicik. Miau.
Uyandı mı?
Miau. Miau.
Dedeciğim ben sana
Nga, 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 nga. Ben ağlıyorum, beni baksana Yağmur. Nga, nga. Yağmur, kedicik ağlıyor. Yağmur koşsana kız, kedi ağlıyor.
burada yap yaptırmadım çok. Çok okuyacağım.
Ha, kitap getirdin kediciye.
Evet, kitap okuması sağlam.
Ha.
Ben derdim dedeciğim. Sen nasıl şimdi sen buraya gideceksin ya. Akşama uyu çıksa. Tamam mı?
Tamam.
Ne zaman bir dot top varmış. Bir yokmuş, bir varmış. Ne zaman bir yok varmış. Adam bir öldürülmüş.
Hmm.
Akşama yola çıkmışlar. Sonra da esmer gitmek için babalarını bekliyorlarmış. Bir yokmuş, bir varmış, bir yokmuş, bir Bir varmış, bir yokmuş, bir var. Akşam o buraya dedi. Şimdi o buraya gidecek.
Orası neresiymiş Yağmur?
Orası orman.
Ormana mı gideceklermiş?
Evet, şaka çıktı. Bak çıkıyor.
Çatı mı o?
Hı hı.
Aa, çatı varmış orada.
Masal bitmiş.
Bitmiş mi masal?
Şimdi bunu okuyalım.
Hadi şimdi onu okuyalım.
Bir varmış, bir yokmuş. O zaman bir.
Kocaman bir kurt varmış. Hep kocaman bir kurt varmış diyorsun ama.
Evet.
Bir de Rapunzel'i anlatsana bize.
Bu Rapunzel. O da Rapunzel bak.
Hmm, hadi anlatsana.
Bak bunlar Rapunzel. Değil mi?
Evet.
Bak.
Ay ne kadar güzel.
Benim evim senin.
Evet.
Ama onlar için oldu.
Yiğit'in kitapları mı onlar?
Hı hı.
Hadi oku o zaman sen de.
Ama gitti. Ben de onları bu onları alabiliyorum.
Yiğit gidince sen kitaplarını alabiliyorsun, öyle mi?
Evet. Hı hı.
He. Ya Yiğit görürse?
Görmez değil.
Görmez mi? Ama videoyu izleyince görecek. Heh.
Çektik mi?
Çektik tabii. Ne yapacağız şimdi?
Bilemedik. Şimdi ne yapacağız?
Emir'den izin almadın değil mi?
He?
Emir'den izin aldın mı?
Emilie mi?
Yiğit'ten izin aldın mı? Heh?
Gitti.
Ama gelecek.
Gider.
E gelecek, burası Yiğit'in de evi.
Benim evim.
Tamam, hem senin evin hem Yiğit'in evi.
Evet, ikimiz.
Evet. Ya kitaplarını aldın diye kızarsa?
Kısmı onlar kitaplarım.
Kızmaz mı?
Onlar o da kitaplarını paylaşıyor.
Paylaşıyor mu kitaplarını seninle?
Ben de paylaşıyorum.
Senin kitapların var mı?
Evimde de paylaşıyorum. Bunları da paylaşıyorum. Bunları da paylaşıyorum.
Hepsini paylaşıyorsun değil mi kızım?
Hı hı.
Aferin sana. Paylaşmak güzel.
Hı hı.
Anlatacak mı gene bize masal?
Hı hı.
Hadi anlat o zaman.
Bir varmış, bir yokmuş. Masal bitmiş. Ve bunu koyalım.
Hadi onu okuyalım.
Şimdi. Bu da atlamıyor ki, kapanıyor. Hı?
Ne oldu?
İçini demiş birazcık. Bak burası birazcık. Tı tı tı.
Olsun. Yapıştırırız, tamir ederiz.
Orası beni ben onu birazcık dili kaçtım.
Hmm.
Küçük şeyler. Böyle. Bak.
Aa.
Böyle açıyor.
Açma, açma. Kitaplara zarar verilmez. Onlar çok değerli.
Ben böyle açıyorum.
Güzel güzel aç. Hadi oku bakalım neymiş o? Ben bunu çok merak ediyorum.
Bir varmış, bir yokmuş. O zaman bir adım varmış, bir yokmuş, bir varmış. Bir yokmuş, bir varmış. Bir yokmuş, bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Masal bitmiş. Yeni dilap istiyor.
Yeni kitaplar mı istiyorsun?
Evet.
Azıcık seninle muhabbet edebilir miyiz Yağmur?
Ben de diyorum tamam mı dedeciğim?
Ama kediciyi bırakma, üzülür. Onu azıcık sevelim mi? Hadi kedicikle konuş bakayım. Konuşmayı biliyor mu kedicik?
Ama tanışamıyor ki o da yavru.
Yavru mu o?
Hı hı.
Hii, sen yavru musun kedicik? Sen cicik misin kedicik? Yağmur'un cici kediciği. Ay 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 atladı bana ay. Yağmur, sen kediciyi anlatsana bize. Kediciğimiz bizim yaramazlık yapıyor mu? Yapmıyor değil mi annem? Sen onu nasıl uyutuyorsun göstersene bir kere.
Hadi ben bebeğe elini buraya getirmek için de ben komşuya gidiyorum. Gitmek için alsın tamam mı?
Hii, komşuya gitme diye mi ağlasın?
Aha.
Yağmur, nga, nga, gitme lütfen. Nga, nga.
Bebeğini alacağım. Bunu alacağım. Hepsini alacağım.
Tamam, hadi bana getir hepsini. Ben kabul ediyorum anneciğim. Miau, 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 miau.
Bak.
Aa, bana yemek mi getirdin anneciğim?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Başka?
Getireceğim.
Ne getireceğim?
Bebek.
Aa, o bebek mi Yağmur? Poşet.
Evet. Onlar da içine doyuyor.
He.
Bebek de Diye. Bak.
Aa, kediciye bir tane ayıcık, tavşancık gelmiş. Oyun oynayacaklarmış. Şöyle de koyalım onu da.
Seni çok seviyorum arkadaşım.
Ay, biz de seni çok seviyoruz arkadaşım.
Ya.
Başka da bir şey var mı orada artık?
Yok.
Yok mu? Hepsini boşalttık. Her yeri dağıtmış Yağmuş. Her yerden bir şey çıkıyor. Oh.
Şimdi, şimdi bu
Şimdi ne yapıyoruz? Ah, Yağmur kaza yaptı. Şimdi ne yapıyoruz Yağmur? Ay. Ay.
bunu bilmiyorum bu da.
Balon sana mı gelmiş? Hadi bana at balonunu, oynayalım.
Bunu, bunu baksana.
Oy, sev onları annesi, sev sev, çok tatlı onlar. Oy oy oy, annesinin gülleri. Aa, çok güzeller.
Kucağıma aldım. Ben onu çok seviyorum. Benim hayvanlarım var.
Evet. Biz hayvanları çok seviyoruz çünkü.
Evet, burası ne?
Arkadaşlarımızdan bir şey rica edelim mi?
Ehe.
Arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Ama çok çekelim. Çok çekelim.